Marcus Aurelius bir keresinde, "Ruh, düşüncelerinin rengine boyanır" demiştir. Bu, zihinsel dünyamızın ne kadar güçlü olduğunu ve düşüncelerimizin, hislerimizin, hatta eylemlerimizin kimliğimizi nasıl şekillendirdiğini vurgular. Hayatımızdaki her fikir, merak kıvılcımı, öğrenme çabası, kim olduğumuzu ve kim olabileceğimizi etkiler. Şu anda bu yazıyı okurken kendinizi daha keskin, içgörülerle dolu ve bilgelik kazanmış bir versiyonunuz olarak hayal edin. Bu uzak bir hayal değil, ulaşılabilir bir gerçekliktir. Bu yazıda Stoacı felsefeden ilham alarak zihinsel kapasitenizi artırmak için kullanabileceğiniz 10 güçlü yöntemi öğreneceksiniz. Zihninizin derinliklerini keşfetmek, onun sınırsız potansiyeline ulaşmak için şimdi ilk adımı atın. Değişimi bir öğretmen olarak kucaklayın. Hayatın en sabit gerçeklerinden biri, her şeyin sürekli bir değişim içinde olmasıdır. Mevsimler geçer, teknoloji ilerler, hatta yıllardır bildiğimiz tarifler bile değişir. Değişimden korkmak ya da kaçmak doğamızın bir parçası olsa da Stoacılar bunu başka bir şekilde görür. Değişim bir kayıp değil, bir öğrenme fırsatıdır. Marcus Aurelius bu durumu, kayıp başka bir şey değil, sadece bir değişimdir, doğanın neşesidir sözleriyle özetler. Gerçekten de değişim bizi konfor alanlarımızdan çıkmaya zorlar ve adaptasyon becerimizi geliştirir. Yeni bir işe başlamak, farklı bir şehre taşınmak ya da hayata bakış açınızı değiştiren bir kitap okumak, değişimin sunduğu fırsatlardan sadece birkaçıdır. Değişimi kucaklamak, her yeni moda ya da fikirle hayatımızı baştan sona değiştirmek anlamına gelmez. Bunun yerine değişimin doğal bir parçası olduğumuzu kabul etmek ve her yeni durumu bir öğretmen olarak görmek demektir. Bir dahaki sefere bir değişimle karşılaştığınızda derin bir nefes alın ve ona direnmek yerine merakla yaklaşın. Rahatsızlığı gelişim için kucaklayın. Konfor alanı hepimizin güvende hissettiği yerdir. Ancak gerçek gelişim bu güvenli alanın dışına adım attığımızda başlar. Stoacılar, rahatsızlığın bireysel gelişimin temel taşlarından biri olduğunu savunmuşlardır. Bir müzik aletinde ustalaşmaya çalışmak, yeni bir dil öğrenmek ya da zor bir projeyi tamamlamak gibi çabalar, başlangıçta rahatsız edici olabilir.
Ancak bu çabalar hem yeni beceriler kazanmamızı hem de zihinsel dayanıklılığımızı geliştirmemizi sağlar. Marcus Aurelius'un dediği gibi, engel yolun kendisidir. Zorluklar büyümenin bir parçasıdır, bizi şekillendirir ve güçlendirir. Zor bir durumla karşılaştığınızda rahatsızlığı bir düşman gibi değil, bir dost gibi görmeye çalışın. Bu zihniyet değişimi sizi sadece daha dirençli değil, aynı zamanda daha güçlü bir birey yapacaktır. Kontrol edilemeyeni kabullenin. Hayatta kontrolümüz dışında olan pek çok şey vardır. Hava durumu, başkalarının davranışları ya da trafikte geçen uzun saatler. Epictetus bu gerçeği, kontrol edemediğin şeyler için endişelenmek, enerjini boşa harcamaktır sözleriyle dile getirir. Stoacılar için en önemli nokta, kontrol edemediklerimizle değil, tepkilerimizle ilgilenmektir. Yağmur yağdığında buna kızmak yerine, yağmuru kabul edip ona uygun davranmak, zihinsel berraklığımızı korur. Aynı şekilde, birisi size kaba davrandığında, onun davranışlarına değil, kendi tepkinize odaklanabilirsiniz. Bu bakış açısını benimsemek, stres ve endişeyi azaltarak zihninizi daha etkili kullanmanıza olanak tanır. Bir dahaki sefere kontrol edemediğiniz bir durumla karşılaştığınızda derin bir nefes alın ve enerjinizi bu duruma vereceğiniz tepkiye yönlendirin. Anı yaşayın ve zihninizi temizleyin. Modern dünyada zihnimiz genellikle geçmişte olanlara ya da gelecekte olabilecek şeylere takılı kalır. Ancak Marcus Aurelius'un dediği gibi, geçmişle yaşamayı bırak, geleceği kafanda kurma, anı kucakla. Şu an içinde bulunduğunuz an hem zihinsel berraklık hem de yaratıcılık için en önemli fırsattır. Stoacılar, şimdiki anın farkına varmanın zihni gereksiz düşüncelerden arındıracağını savunur. Meditasyon, derin nefes egzersizleri ya da basit farkındalık pratikleri dikkatinizi toplamanıza ve zihinsel kapasitenizi arttırmanıza yardımcı olabilir. Bir dahaki sefere zihninizin başka yerlere kaydığını fark ettiğinizde bilinçli bir şekilde dikkatinizi geri getirin. Anı yaşamak zihinsel gücünüzü artıracak ve sizi daha üretken hale getirecektir. Ölümün gerçeğini hatırlayın. Memento mori, ölümü hatırla. Bu, Stoacı felsefenin en güçlü kavramlarından biridir. Ölümün bilinci yaşamı daha anlamlı kılar. Marcus Aurelius, bugünün son günün olabileceğini hatırla diyerek bu anlayışı her gün uygulamaya teşvik eder. Bu, karamsar bir bakış açısı değil, hayatı daha dolu yaşamak için bir rehberdir. Ölümün farkında olmak, zamanı boşa harcamaktan kaçınmamıza ve gerçekten önemli olan şeylere odaklanmamıza yardımcı olur.
Sorumluluk alın ve eyleme geçin. Epictetus'un şu sözü, Stoacı felsefenin temel taşlarından birini özetler. Olaylar üzerinde değil, olaylara olan tepkilerimiz üzerinde kontrolümüz var. Bu, hayatta karşılaştığımız zorlukları ve deneyimleri nasıl algıladığımızın tamamen bizim elimizde olduğu anlamına gelir. Hayatta her zaman kontrol edemediğimiz şeylerle karşılaşırız. İşimizde sorunlar, ilişkilerimizde yaşanan anlaşmazlıklar ya da beklenmedik aksilikler. Ancak bu durumlarda yapabileceğimiz en önemli şey sorumluluk almak ve bu zorluklarla başa çıkmak için harekete geçmektir. Pasif bir şekilde sorunların bizi yönetmesine izin vermek yerine aktif bir şekilde çözüm bulmaya çalışmalıyız. Sorumluluk almak yalnızca başkalarını suçlamaktan ya da şikayet etmekten vazgeçmekle ilgili değildir. Aynı zamanda kendi hatalarımızı ve eksikliklerimizi kabul ederek bunları düzeltmek için adımlar atmak anlamına gelir. Bu süreç sizi pasif bir kurban olmaktan çıkarır ve hayatınızın yaratıcısı yapar. Bir dahaki sefere bir sorunla karşılaştığınızda kendinize şu soruları sorun. Bu durumda benim kontrolümde olan ne var? Bu durumu olumlu bir şekilde değiştirmek için hangi adımları atabilirim? Bu yaklaşım hem zihinsel gücünüzü hem de problem çözme yeteneklerinizi geliştirecektir. Unutmayın, hayatın kontrolü başınıza gelen olaylarda değil, bu olaylara verdiğiniz tepkilerde saklıdır. Zihinsel dayanıklılık ve kararlılık geliştirin. Marcus Aurelius, zorluklar içinde büyüyen ruhlar güçlerini kaybetmez derken, zihinsel dayanıklılığın ve kararlılığın zorlu durumlarla başa çıkma yeteneğimizi nasıl arttırdığını ifade etmiştir. Hayatta hiçbir şey kolayca elde edilmez. Gerçek güç zorlukların üstesinden gelmekle kazanılır. Zihinsel dayanıklılık geliştirmek, hayatın iniş çıkışlarına karşı daha dirençli bir tutum sergilemek demektir. Bu, sadece zor zamanlarla başa çıkma becerisi değil, aynı zamanda bu deneyimlerden öğrenme ve büyüme yeteneğidir. Bu beceriyi geliştirmek için şu adımları takip edebilirsiniz. Zor durumlarla yüzleşin. Kendinizi konfor alanınızdan çıkarın ve zorlayıcı hedefler belirleyin. Bu, dayanıklılığınızı artırmanın ilk adımıdır. Olumsuz düşünceleri yönetin. Olumsuz düşüncelerle karşılaştığınızda bunları alternatif ve olumlu düşüncelerle değiştirmeye çalışın. Sabırlı olun. Büyük hedeflere ulaşmak zaman alır. Her adımı bir başarı olarak görün ve motivasyonunuzu koruyun. Her zorluğun sizi daha güçlü bir birey haline getireceğini unutmayın.
Zihinsel dayanıklılığınız, hayatınızdaki tüm alanlarda sizi ileriye taşıyacak en değerli becerilerden biridir. Erdemli yaşamayı seçin. Erdemli bir yaşam, Stoacı felsefenin merkezindedir. Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük gibi değerler, yalnızca bireysel mutluluğu değil, aynı zamanda toplumsal faydayı artırır. Stoacılar, erdemin insanın doğal yapısına uygun bir şekilde yaşaması olduğunu savunmuşlardır. Bu, yalnızca bireysel anlamda bir huzur sağlamaz, aynı zamanda diğer insanlarla olan ilişkilerimizi de güçlendirir. Günlük yaşamınızda bu erdemleri uygulamak için şu yolları izleyebilirsiniz. Bilgelik, bilgiyi arayın ve kararlarınızı mantık çerçevesinde alın. Cesaret, zorluklara karşı direnç gösterin ve doğru olanı yapmaktan çekinmeyin. Adalet, her zaman adil ve saygılı davranmaya özen gösterin. Ölçülülük, hayatta dengeyi sağlayarak aşırılıklardan kaçının. Erdemli bir yaşam hem içsel huzuru hem de toplumsal katkıyı beraberinde getirir. Sürekli öğrenin ve gelişin. Marcus Aurelius, her gün bir şeyler öğren diyerek sürekli öğrenmenin önemini vurgulamıştır. Hayatta hiçbir zaman öğrenmenin sonu gelmez. Sürekli öğrenme hem kişisel hem de profesyonel hayatımızda daha iyi kararlar almamızı sağlar. Bu alışkanlığı geliştirmek için her gün kendinize şu fırsatları yaratabilirsiniz. Yeni bir kitap okuyun. Bir beceri öğrenmek için zaman ayırın. Farklı bir bakış açısı edinmek için başkalarının fikirlerine açık olun. Sürekli öğrenmek, zihinsel esnekliğinizi arttırır ve hayatınızı daha zengin hale getirir. Duygusal yönetim ve denge sağlayın. Stoacılar, duyguların bizi etkileyen güçlü unsurlar olduğunu kabul etmişlerdir. Ancak duyguların yönetimi, tepkilerimizi kontrol etmekle mümkündür. Epictetus, duygularımızı değil, tepkilerimizi kontrol edebiliriz diyerek bu anlayışı özetler. Duygusal dengenizi sağlamak için şu teknikleri deneyebilirsiniz. Mindfulness ve meditasyon. Zihninizi sakinleştirmek ve duygularınızı gözlemlemek için bu uygulamaları düzenli olarak yapın. Duyguları kabul edin. Duygularınızı bastırmak yerine onları anlamaya çalışın. Bu, daha sağlıklı tepkiler vermenizi sağlar. Derin nefes alın. Olumsuz bir duyguyla karşılaştığınızda kendinize birkaç saniye verin ve tepki vermeden önce derin bir nefes alın. Duygusal denge, hayatta karşılaştığınız zorluklara karşı daha sağlıklı bir yaklaşım geliştirmenize ve daha huzurlu bir yaşam sürmenize olanak tanır.
Eğer bu teknikler size ilham verdiyse, Stoacı felsefenin gücünü hayatınıza katmaya bugünden başlayabilirsiniz. Unutmayın, her yeni gün bir fırsat ve her fırsat daha bilinçli, dirençli ve huzurlu bir birey olmanız için bir adım daha. Bu videodan keyif aldıysanız lütfen kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece gelecekteki içeriklerimizi kaçırmazsınız. Ayrıca bu video hakkında ne düşündüğünüzü ve hangi stoacı tekniği hayatınıza uygulamayı planladığınızı aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Peki sizin düşünceniz nedir? Günlük hayatınızda en çok hangi teknik işinize yarayabilir? Stoacıların hayatı algılama biçiminden ilham aldınız mı? En çok zorlandığınız konu değişim mi, rahatsızlıkla başa çıkmak mı, yoksa duygusal denge sağlamak mı? Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Ayrıca bu içerikleri faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.